Benim için fotoğraflar büyük anlam ifade ediyor. Daha doğrusu beni şaşırtıyor. Çünkü bana göre fotoğraflar dünyayı küçük parçalara dönüştürüyor. Sonuçta bu parçaları çantama koyabilirim. Dolabımda saklayabilirim. Rafa kaldırabilirim. Ofise götürebilirim. Hatta yere bile serebilirim. Bana göre bu parçalar dev bir dünyanın küçültülmüş bir parçası. Gazze benim bildiğim yer. Büyüdüğüm yer, sevdiğim yer, küstüğüm yer. Arkadaşlarımın ve bütün sevdiklerimin yaşadığı yer. Ben Gazze'den başka bir yer görmedim. Çünkü gerçekte ben Gazze'den hiç çıkmadım. Amerika, Mars ve Venüs gezegeni üzerinde başka yaşamlar olup olmadığı hakkında araştırmalar yürütürken, ben hala Gazze'nin ötesine nasıl geçebilirim onu düşünüyorum. Merhaba. Günaydın Süheyl amcam, nasılsın? Felafeller bugün çok lezzetli görünüyor. O zaman bir dürüm alayım. Bu yer o kadar küçüktü ki kimse içine girip oturmaya cesaret edemiyordu. Sıcacık olduğunu inkar edemem. Ancak beni oturmaya iten şey o kızartma yapan adamın hiç yılmadan, sıkılmadan yağın karşısında ayakta durabilmesi. Ve tabii ki de masasında daima yalnız olması. Bir kereliğine dahi olsa ona bugün masam boş değil demek istiyorum. Teşekkürler Süheyl amca. Bugün nasılsın Süheyl amca?
Eyvallah kızım.
Ne zamandır burada çalışıyorsun?
Yaklaşık 18 yıldır buradayım.
Bir de ben seni hep sabah erken saatte burada görüyorum, değil mi?
Evet, erken geliyorum.
Mesela burayı saat kaçta açıyorsun?
Sabah namazımı kılarım, sonra buraya işime gelirim.
Peki Süheyl amca, bu yer çok eski bir mekan değil mi? Bu dükkan kaç yıllık mesela?
Bu çok eski bir dükkan ama ben 18 yıldır buradayım. İşgalden beridir.
Yani bu saray binasının sende birçok anısı var.
Oho, çok anım var. Karşımızda askeri mahkeme vardı. Tutukluları geçirirken tutuklular ailelerine mektup atarlardı. Aileler burada yanımda beklerlerdi. Ailelerine mektup attıklarında onlar da mektupları alırdı veya ben alırdım. Sonra ailelerine teslim ederdim. Çünkü tutuklular araçla mahkemeye giderken aileleriyle konuşmaları yasaktı.
Bu felafil işi, felafil dükkanı kızartması yani Gazze'de çok yaygın. Peki emeğinize değiyor mu?
Yani değip değmemesi önemli değil. Şimdilik geçimimizi sağlıyor. Ama birikim yapamıyoruz. Yani kazandığımızı harcıyoruz, o kadar.
Peki felafilleri kızartırken neler düşünüyorsun? Yani aklından neler geçiyor? Neler hissediyorsun? Anlatır mısın? Adım Tagrit Atallah. Eğitim Fakültesinde Arap Dili ve Edebiyatı okudum. Yaklaşık 2 sene önce mezun oldum. Sonrasında medya sektörüne girdim. Günün başlangıcında, yani insanlar yeni bir güne başlarken sokaklarda yürüyüş yapmayı çok severim. Bir makalenin veya bir fotoğrafın veya bir gazete haberiyle alakalı bir fikrin aklıma gelmesini sağlıyor. Bir daha geri dönmeyecek olan yaşadığımız anı, hatta özellikle güzel anları her zaman yakalamayı ve onları biriktirmeyi sevmemden bendeki fotoğrafçılık fikri doğdu. Hayatta karşılaştığımız zor anlarda, o anıları hatırladığımızda veya bizlere birileri hatırlattığında daha iyi, daha pozitif hissederiz. Özellikle birileri bizleri sevindirdiğinde veya yaşadığımız güzel bir anıyı tekrar bizlere hatırlattığında. Bunun için ben anı yakalamayı ve o anı saklamayı seçtim. Böylece günlük tutmaya başladım. Bir de ikinci olarak faturaları saklamaya başladım. Mesela eğer ben ödemişsem lokanta faturaları, su faturaları veya telefon faturalarını sakladım. Hatta lokanta faturasıysa faturanın üzerine oraya kiminle gittiğimi, ne yediğimi, ne kadar ödediğimi yazarım. Üçüncü olarak o anları saklamak için fotoğraf çekme fikri doğdu. Fotoğraf makinem yokken gerçek bir görüntünün karşısına geçtiğimde çok üzülüyordum. Çünkü bir ara sokaklarda bayağı görüntü yakalıyordum ama fotoğrafını çekemiyordum. Bunun için o görüntünün karşısına geçip ona uzun uzun bakıyordum. Çünkü o görüntüye iyice baktığımda hafızama kazınacağına, böylece o anıyı içimde saklayabileceğime inanıyordum.
Sonra fotoğraf makinem oldu. Fotoğraf makinesini bana kız kardeşim hediye etti. Böylece başka bir yöntem olarak fotoğraf makinesi yoluyla anları imge haline getirmeye başladım. Ebu Esat, neden bu şekilde oturuyorsun?
Oturup kalkıyorum.
Bir de bazen ayaklarını salladığını görüyorum.
Evet, salıncak gibi.
Hoşuna gidiyor değil mi? Düşmekten korkmuyor musun Ebu Esat?
Rabbim koruyor. Hemen böyle yapıyorum.
Nasıl peki? Bir daha yap göreyim.
Bak direkt böyle yapıyorum.
İyice alışmışsın böyle oturmaya. Arabalar gelip geçiyor, sen hep uyuyorsun, normal yani.
Evet.
Gözlerini kapatıyorsun, senin için sorun değil.
Gözlerimi kapatıp açıyorum.
Bu bölgedeki bütün herkesi tanıyor musun?
Bu sokaktakileri mi?
Evet, hepsi senden alışveriş yapıyor tabii.
Eskiden de o ama şimdi 10 metrede bir dükkan var. Buradan Yarmuk Camisi'nin ötesine kadar herkesi bilirim. Hepsi benim müşterim.
Ebu Esat, dükkanını seviyor musun?
Yok ne sevmesi ya. Bundan sıkıldım. Her gün evime dönene kadar sabırsızlanıyorum.
Sen hep uyukluyorsun burada. İnsanlar senin hep uyuduğunu görüyorlar değil mi?
Yok yok, ben sadece bu şekilde oturuyorum. Ama bir tıkırtı duyduğumda hemen kalkarım.
Hemen kalkıyor musun yani?
Hemen. Ben oturduğumda sadece böyle gözlerimi kapatıyorum.
Ama güneşin altında nasıl bu şekilde uyuyabiliyorsun?
Sadece ufak bir uyku arası veriyorum.
Peki sen uyurken senin fotoğrafını çektim, beni gördün mü?
Evet.
Sen uyuyordun ama nasıl gördün ki beni? Ve sonunda uykucu Ebu Esad'ın altın sırrını çözdüm. Duvara yaslanmış sallanan tahta sandalyesine oturduğunda etrafında olup bitenden habersiz şekilde derin uyuduğunu zannediyordum. Ancak kaşları çatık, yaşlanmış yaramaz bir çocuğun gülümsemesiyle beni şaşırttı. Senin gibi gençler beni uyuyor zannediyor. Ama yorgun gözlerim şiddetli ışığı kaldıramıyor. Gözlerimi kapatıyorum ancak kapalı gözlerimle etrafımda olup bitenlerin farkındayım dedi bana. Anılarla dolu yorgun gözlerinin içindeki uyuyan melek ne kadar da güzelmiş.
مرحبا،
Fotoğrafçılık ilk başladığımda tabii benim için biraz ürkütücü, biraz da utandırıcıydı. Çünkü sokakta giderken bir fotoğraf makinesi taşıyordum. Yani utanıyordum. Fotoğraf makinesini çantamdan çıkarmaktan utanıyordum. Birisinin fotoğrafını çekmekten, bir de onu çekmek istediğimi söylemekten çekiniyordum. Veya birisini fark etmeden çektiğimde bana dönüp neden beni çekiyorsun, benim fotoğrafımla ne yapacaksın demesinden korkuyordum. Tabii bu işin başlangıcı o şekildeydi. Ama sonraları normal bir durummuş gibi davranmaya başladım.
Yani olay biraz da inada döndü. Dolayısıyla bir yeri çekmek istiyorsam ne olursa olsun o yeri çekmeliydim. Fotoğrafını çekebilir miyim? Elmalar nasıl?
Güzel.
Yerli mi bunlar? Nasıl satışlar? Bir de ilgimi çeken görüntülerden bir tanesi de yaşlı amcaların veya yaşlı teyzelerin yüzleri. Her zaman o yaşlı insanların insan görünümlü bir kitap olduklarını düşünüyorum. Özellikle yüzlerindeki kırışıklıklar, kırışıklıkların arasında saklanan hikayeler. Dolayısıyla o yüzleri çektiğimde o yüzlerle ilgili saklı bir hikayeyi açığa çıkardığımı hissediyordum. Sonra o yüzdeki saklı hikayeyi keşfedebilmem için kendimi zorluyorum ve onu anlayabilmek için uzun süre o yüze bakmayı deniyorum. Ebu Faruk düğününde fotoğraf çekilmedin diyorlar. Yakaladığım her fotoğrafa dönüştürdüğüm her an benim bir parçam sayılır. Hatta koleksiyonumun, düşüncelerimin, başkalarıyla olan ilişkilerimin bir parçası olduğunu hissediyorum. Fotoğraflarım ne düşündüğümü, ne yapmak istediğimi, neyi vermek istediğimi anlatır. Hatta her zaman bana hep "Tağrid neden hep yaşlıların fotoğrafını çekiyorsun?" diye soruyorlar. Ben de çünkü benim onlara sempatim var diyorum. Bu dünyada ne kadar yaşamış olsalar da bu dünyadan gitmelerini istemem.
Merhaba.
Merhaba, kolay gelsin. Nasılsın?
Çok şükür.
Bana senin Hisas köyünü iyi bildiğini söylediler. Hiç bilmiyorum, çok konuştum. Beni yalnız bırak. Peki tamam, görüşmek üzere.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın? İyiyim, çok şükür. Sen Hisas köyünü biliyorsundur kesin. Evet, güzel memleketimi iyi bilirim. Bir de Hisas doğumlusun değil mi? Peki bana Hisas köyünden biraz bahseder misin? Kuru dallardan küçük çadırlar yaptılar. Bu çadırları gördün mü? Mülteciler için çadırlar yapıldı. Herkesin kendi çadırı vardı. Hisas'ta nasıl nişanlandın? Çocukları olan amcam var. Annem ona senden bir şey isteyeceğim ama beni kırmayacaksın demiş. O da söyle demiş. Zühdiye'yi Muhammed'e alalım, Reyya'yı Hüseyin'e verelim demiş. O zaman senin adın Reyya mı? Evet, adım Reyya. Vadileri sulayan uzun boylu Reyya. Ne kadar güzel. Mehirin 100 lira mıydı?
Evet, 100 liraydı. Bir de 3 sene nişanlı kaldık.
El Hisas'ta 3 sene kaldınız.
Hisas'ta 2 sene, sonra Gazze'ye taşındık.
Düğününde ne giymiştin?
Kırmızı elbise sanırım, bunun gibi.
Hisas'ın düğünleri nasıl oluyor anlatır mısın?
Hisas'ta düğün yapılacağı zaman gelin işlerini takip edecek bir kadın ayarlarlardı. Senin gibi böyle. Bu elbise buna olacak, bu mendil buraya olacak, bu abiye şöyle olacak gibi emir buyururdu.
Düğünlerde hangi şarkıları söylerlerdi?
وإحنا الصبايا طالبات الراحة، وإحنا الصبايا بات الراحة، يا بي أبو محمد وفراش الطراح، وبنينا عباب ديرك مصطبة، وبنينا دارك مصطبة، يقعد عليها كل أمير مرتبة، يقعد عليها كل أمير مرتبة.
O zamanlar düğününün nasıl olmasını istiyordun?
Düğünüm berbattı. Düğünümü beğenmedim. 3 gün boyunca eğlendirecek ve koyun kesecek Yafa'dan bir grup getirmelerini hayal etmiştim.
Peki bugün Hisas'a gelebilseydin ne yapardın?
Şimdi gitmeme müsaade etseler hemen şimdi bastonumu alır giderim.
80'lerini gülerek harcadı. Hatta nice zamanları başını duvara yasladı. O eski zamanların yankıları, küçücük bir çocuğun dilekleri gibi kulağında fısıldamaya devam ediyor.
تقول يا حبيبتي ورفيقتي وبيني سليني لا غبتي، يا كل طير في السماء لا فلا حص والله.
Ve hayatındaki en güzel anılar, kırışıklıklarla dolu yüz hatları arasındaki gözlerinde berrak bir resim halinde görünüyordu. Sonra ona sordum.
كسر عمري صاحبي على الطريق يمشي.
Düğünün nasıldı? Ama o acı dolu bir ah çekerek hüsranlı düğününü hatırladı. Çünkü o çok sevdiği memleketi Hisas Mecdal kazasında evlenemedi. Ve gözlerinden okudum ki aslında o andan itibaren mutluluk hiç kalbine uğramadı. Ömrü ise beklentilerinden çok uzaklarda hızlıca akıp gidiyor.
أن الفرحة منذ ذاك الوقت لم تدخل قلبها، وأن الأيام تمر سريعا دون.
Fotoğraflar her şeyi anlatmaya yetiyor tabii. Kesinlikle dedikleri gibi. Bir fotoğraf 1000 kelimeye bedeldir. Ama tabii sadece fotoğrafın olmasından ziyade onunla birlikte yorum eklediğimizde veya fotoğrafı kelimelere döktüğümüzde alıcıyı daha çok etkileriz. Dolayısıyla makale veya gazete raporlarında konunun yanına mutlaka fotoğraf eklenir. Yani ben belirli bir konuya dayalı fotoğraf çekiyorum. Dolayısıyla belirli bir fotoğraf çekmek zorundayım. Yani kafama göre veya tesadüfen veya bir olay sonrası rastgele bir fotoğraf çekmek değil, hayır. Ancak bu tarz fotoğrafları çektiğimde çok haz alamıyorum. Aksine akışına bırakılan ve tesadüfle çektiğim fotoğraflardaysa inanılmaz bir mutluluk duyuyorum. Resimleri çoğu zaman Facebook aracılığıyla yayınlıyorum tabii. Bir kısmını basın haberleri için çekiyorum. Yani ben gazeteci yazarım, fotoğrafçı değilim. O derece profesyonelliğe daha ulaşamadım. Bütün olup biten benim elime bir fotoğraf makinesi geçti ve ben o makineyi alıp fotoğraf çekmeye başladım. Gazze benim için kocaman bir dünyadır. Çünkü ben gözlerimi Gazze'de açtım. Hayatımda Gazze'den başka hiçbir yer görmedim. Bana göre Gazze olağanüstü bir dünyadır. Çünkü Gazze'de her şey çelişkilidir. Bir sokaktan geçerken aynı sokak içinde hem mutluluğa hem de cenazeye şahit olabilirsin. Gökyüzüne baktığındaysa bir taraftan berrak güller ve balonlarla dolu bir sema görürsün, diğer taraftan kapalı ve üzgün bir gökyüzü görürsün. Aynı zamanda sürekli gelişmekte olan olaylar gerginlik yaratıyor. Onca olay içinde hiç sakinlik yok. Çünkü ya hüzün, ya gülme, ya ağlama ya da korku vardır. Buradaki atmosfer insanları her zaman tedirgin kılıyor. Günaydın Ayde. Merhaba, buyurun. Merhaba, hoş geldin, günaydın. Günaydın, nasılsın? Çok şükür iyiyim. Özledim seni, nasılsın? Nasıl gidiyor? Sen nasılsın? Her şey yolunda. Ebu İbrahim amca nasılsın, iyi misin?
Sağ ol.
Bu fotoğraf kimin? Nabil.
Evet, Nabil.
Burada da bir fotoğraf var. Ama gördüğüme göre toplu bir fotoğraf.
Bu fotoğrafın toplu olarak denk gelmesi çok şükür Katar'da torunlarımızdan birisinin düğününde nasip oldu da çekildik.
Öyle mi? Yani Katar'a düğüne gittiniz.
Evet, Katar'a gittik. Ve bu fotoğraf çocuklarla çekildiğimiz ilk toplu fotoğrafımız oldu.
30 yıldan beri ilk defa böyle toplanmıştık. Yani ben, kardeşlerim, babam, Doha'daki kız kardeşim. Ama yine de fotoğraf eksik. Fotoğrafta bir rahmetli annem yok, bir de evli kız kardeşim yok. Gerçekten sizi bu noktaya getiren nedir? Yani sadece tek bir fotoğraf sizi bir araya getirebildi. Neden?
Yani sonuçta sen durumları biliyorsun. Durumlar karışıkken ben Suudi Arabistan'a gittim. Orada yaklaşık 8 sene kaldım. Çocuklar burada daha küçüktü. Anneleri tek başına onları büyüttü. Genç çocuk olduklarında ise bir iki saatliğine bile bir araya gelemedik. Yani bir kısmı okumakla meşgul, oğlum İbrahim sağ olsun İrlanda'ya gitti. İrlanda'da evlendi, İrlanda'da çocuk sahibi oldu. Şimdilik 23 tane torunum var. Tek bir tanesini bile görmeye hasretim. Çok şükür halimize. Fotoğrafları koyuyoruz, çocukların fotoğraflarını koyuyoruz. O şekilde avunuyoruz. Şimdi İbrahim dönmeye çalışıyor ama kimliği yok.
Bana İbrahim'in sana mektup yolladığını söylemiştin.
Evet, amcam Dublin'den Mısır elçiliğinin konsolosluğuna mektup gönderdi. Mektupta ben Filistin uyruklu El Majdal doğumluyum. 90 yaşında olan babamı ziyaret etmek istiyorum ancak İsrail kimliğim yok. Ona bunları söyle babacım dedim.
Ebu İbrahim ak saçlarını fotoğraflarla süslenmiş duvara yaslıyor ve İrlanda'da yaşayan ilk oğlunun Mısır konsolosuna yazmış olduğu mektubu yüksek ve titrek bir sesle ezbere tekrarlıyor. İşgal altında olan Gazze'ye ziyaret izni isteyen mektupta yazılansa,
Yani sen haberlerini almadın mı? Bana geleceğini söylüyor ama şu geçit konusunu bekliyor.
Babacım sonuçta Mısır konsolosluğuna mektup gönderdi.
Sayın Büyükelçi, adım İbrahim Muhammed Ebu Eldib. 1946 yılı El Majdal doğumluyum. İrlanda'da ikamet ediyorum. İrlanda vatandaşlığım var ancak Filistin kimliği taşımıyorum. Yaşlı babamı görebilmem için Gazze'ye ziyaret talebinde bulunuyorum. Konuyla ilgili gereğini arz ederim. İlginize duyurulur. Saygılarımla.
Fotoğraf içeriğiyle ana hikayeyi özetlemeye çalışır. Ancak insanların duygularını ve yaşadıkları heyecanları tam anlatamaz. Ama biz makalelerle, fotoğraflarla, edebi yazılarla insanların duygularına tercüman olmaya çalışıyoruz. Çünkü insanların duyguları olduğu gibi aktarılabilecek kadar basit değildir. Genellikle yorucu bir günün ardından eve yürüyerek dönmeyi tercih ederim. Veya önemli bir arkadaşımı ziyaret ederim. Mesela bugün 70'li yaşlarda olan yakın arkadaşım Ebu Lua'yı ziyaret etmeyi düşündüm.
مرحبا، شو بتلعبوا شطرنج؟
Merhaba, hayırdır? Satranç mı oynuyorsunuz? Gerçekten de yanına gittim. Ama geldiğimi hiç fark etmedi. Arkadaşıyla oynadığı satranç oyununa dalmıştı. Ona selam verdim ama hiç dönmeden selamımı aldı ve yenilmek üzere olduğu oyununun satranç taşlarına odaklanmaya devam etti. O kadar çok oyuna dalmışlar ki onların fotoğraflarını çektiğimi bile fark etmediler. Ben de onların fotoğraflarını çekmeye ve izlemeye devam ettim. Ve satranç oyunlarının içine serpiştirilen fıkralarını dinledim. Şarkı mı söylüyorsunuz siz?
بتغنوا قاعدين؟
Bu hayat dolu ana hayran kaldım. Bir kez daha oynamayacak mısınız?
Evet, bir kez daha oynayacağız. Hadi başlayalım.
Ben Musa'dan izin aldığımda Musa kimin oğluydu?
İsa, Musa'nın babası. Adı İsa Musa El Salim.
O baba olan. Ben Musa'dan izin aldım. Onun oğlu oluyor.
İsa'nın oğlu.
Bıyıkları olan?
Onun adı İsa. Babasının adı Musa. Babası benim arkadaşım. Direnişte, hapiste ve eskiden bütün Mısır ve İsrail savaşlarında beraber savaştık.
Ne zamandır satranç oynuyorsunuz?
Ben hapiste öğrenmiştim. Orada Mısırlı bir genç vardı. Adı Rüştü. O bize öğretti.
Çok zaman aldı mı?
Zaman alıyor ama çok da değil.
Yani ben ne kadar sürede satranç öğrenebilirim?
Senin zekana bağlı.
Gazze'nin fotoğraf çekilmeye değer daha nice yerleri var. Fotoğraflarla Gazze'nin pozitif yönünü aktarmak istiyorum. Gazze'nin sadece savaş, ölüm ve harabeden ibaret olmadığını fotoğraflarla kanıtlamaya çalışıyorum. Bugüne kadar Gazze'de yaşayan herkes, özellikle ben Tarit olarak sadece bir tek barış içinde yaşamak istiyoruz. Güven içinde yaşamak istiyoruz. Dünyanın her tarafında yaşayan sıradan bir insan gibi huzurlu bir şekilde başımızı yastığa koymak istiyoruz. Umarım bir gün benim ve Gazze'deki gençlerin hayalleri gerçek olur. Yurt dışına çıkma sorunu çözülür ve Gazze dünyaya açılır. Bizde sınırlar, geçitler var. Beklediğimiz mucize ise sadece bizi engelleyen şu geçitleri geçebilmek.
طلعت براسي إنه الصور الختيارية والناس الكبار بالعمر، إنه صورهم قديش بحب أصورهم إياها، إنه أجمعها وأحطها بمحل فلافل أبو سهير، يعني بالمطعم تبعه.